Evet arkadaşlar, şu an şey girmiş. Cinayet gizemine. Soracağım ben ona. Soracağım. Arkadaşlar bir dakika. Oyun gitmem girip geliyorum. Arkadaşlar şu an başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Anam burada da birileri var. Anam. <laughs> Ay. Bismillah. Lan. Lan lan lan. Katil. Katil. Arkadaşlar katil. Katil. Anam. Anam. Orada biri var. Yok. Arkadaşlar ben bir bunu yapıp geleyim ya. Ben bunu bir yapayım geleyim. Arkadaşlar katil bu arada kim diye sorarsınız. Tabii ki de her zamanki gibi. Anam. Her zamanki gibi arkadaşlar şey. Anam. Ee, şey neydi? Kaan arkadaşlar, Kaan. Arkadaşlar iki dakika durdurup geliyorum ben. Arkadaşlar iki saattir oynuyorum. Kaan'a yakalanmadım. İnşallah intikam için beni burada öldürmez. Ha, intikam için. Arkadaşlar benim ölmemem gerekiyor. İntikamını alamazsın. Almamalı arkadaşlar, almamalı. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ne yapıyorduk? Abone olup beğenip bildirimleri açıyoruz. Başkalar biz bu kadar kadar kız oradan geldi. İnşallah orada değildir. Anam. Anam. Ay kız. Orada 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 çıktı arkadaşlar. Orada çıktı. Şu Zafer diyor. Yes. Ne oldu? <laughs> Nerede öldü lan? Görmek istiyordum. Göremedim arkadaşlar. Ah. Çatla patla. <laughs> Aferin kız sana. Aferin. Dur şu. Kaan'ı öldüren aferin diyeceğim bir arkadaş. Aferin. Aferin. Aferin diyeceğim arkadaşlar bir. Kız aferin. Aferin. Dur kız gel.
Aferin kardeşim. <laughs> Yine masumum. Arkadaşlar bir dakika, ben bir arkadaşlar arkadaşlar öbürleri orada öldürülüyor. Aferin kız. Kimdi o? Aferin diyorum. Gerçekten yine. Aferin. Ay. <laughs> Katili öldürdü.
Yemek hazır.
Ölmüşümdür arkadaşlar. Öldüm. Şey, ölmemiş. Ay. Ay öldüm. İlk defa ölüyorum. Meme. Meme iki. Arkadaşlar ya dur. O gelsin, ben ona sokacağım lafını. Heh, geldi. Arkadaşlar. Geldi geldi geldi. Sen bana. Sen beni intikam mı alacaksın? Aşkım. Lan. No. Sen ne aşk yaşadığı an. Sen de aşk yaşadığı an. Gidiyorum çiziyor. Arkadaşlar.
Unutma. Ma. Tamam. Unutma. <laughs> Unutma. <laughs> Aa evet. Bak arkadaşlar. Şu an kafayı yedi. Dur bir dakika. Dur ya. Katil miyim? Dur lan. Oğlum. <laughs> Siz bittiniz. Arkadaşlar katil oldum. Şaka mıdır? Aha. Gel gel. İntikam alıyoruz biz. İntikam alıyoruz. Gelsene. Gelsene. Aşkım bir gel. Kaçıyor. Bir gelsene, bir şey söyleyeceğim ben sana. Şöyle durun bıçak. Hemen. Ben onu öldüreyim de arkadaşlar. Bana her şey yeter. Onu öldüreceğim. Dur bak burada oturuyor bak. Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Üçüncü. <laughs> Anam. Aman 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 aman. <laughs> Ah, öldürdüğünüz için teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar nereye kaçtı lan bu? Kaçma. <laughs> Arkadaşlar az önce katil olduğum için benden korkuyor, kaçıyor. <laughs> Şimdi şerif olduğumu zannediyor arkadaşlar. Yeminle ben değilim ben. Anam. <laughs> Gerizekalı.
Ay vallahi. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Geri aşklar siz aşk yaşıyorsunuz galiba size yani. Arkadaşlar bakar mısınız? Şimdi bak. Pembe. Dur. Biriyle yan yana video çekiyorsun kesin. Dur bir dakika. Nereden bildin? Nereden bildin? Arkadaşlar bu kamera mı tutuyor bunu? Kamera mı tutuyor? Kamera mı tutuyor şu an? Nereden bildi? No diyor ya. Sus be. Belliydi diye. <laughs> En sonunda anladı çekilişko. Zafer kırmızı. Çekiyorum. Belliydi. <laughs> Gerçekten. Zaten belliydi. İlkinde belliydi. Ben ona sataşmadan belliydi. İstersen tepeme çık. Ağzıma gir istiyorsan. Ağzıma gir. Bu kimse. Yeminle. Kimse ağzıma ben girerim. Valla. Bir saat kafamda zıplayıp duruyor. Pardon hanımefendi. Bakın arkadaşlar. Siz istediniz. Siz istediniz. Bu videoyu izleyince görürüz. Tam çekeceğim. Amya. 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 <laughs> Ona kalplerim bob. Aşka. Anne. Kız bununla aşk yaşıyor. <laughs> Yeni sevgili hayırlı olsun. Hayırlı olsun. <laughs> Dur. Hayırlı olsun. <laughs> Hayırlı olsun. Evet. Zafer. Kazandık. İler kazandı arkadaşlar. Aşkların bir tanesi. Aa. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey yapmak istiyorum. Bak şu kızla şu. Vallahi yemin ederim. <laughs> My God. Demek istiyorum şu. Oha dur. Bak kavga çıkardılar gerizekalılar. Yeminle. Dur şöyle geleyim bakın arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım bakın. Kıtı kıtı pens oynuyorlar. <laughs> Arkadaşlar. Masumum, masumum, masumum. Evet o kız da onu görünce arkadaşlar hemen size kalp yapacağım bakın. Aa diyor. Ne oldu? Kız dur, kız oraya gidiyor dur.
Anam. <laughs> Yine hiçbir şey yapamıyor. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. <laughs> Öldürüldü ya. Kıyamam. Helal. Helal. Bence de bence de. Oha. Arkadaşlar hemen hemen kalp. Kalp yapmam lazım. Ay kalp yapmam lazımdı ya. Sinir oluyorum katilim. Nasıl ben? Dur şu çocuk geliyor. Yedi. Dur gel. Gelme gelme gelme. üç, iki, bir, sıfır. Sıkıldım artık. Kaderinde yazarlık. Anam tövbe. Lan. Geleceğim senin sevgili olduğun yerde. Sen kalp yapacağım. Arkadaşlar bir dakika ben onu öldürdüm. Arkadaşlar az önce yine öldürdüm. Bu demeyelim. <laughs> Dur ne diyeceğim biliyor musun? Ne oldu işte? Keyfin yok. İstediğin gibi olmadı mı? Bir dakika. Öldürüldüm. Öldürüldüm bir. Arkadaşlar az önce görmeliydiniz. <laughs> Kızın kafasına yattı. Götünü. <laughs> Şaka. Ay neyse. What? <laughs> Sonsuza kadar aklar bunlar. Öldüremez kimse. Ben niye? Oh my god. Oh my god. Ay yaşıyorlar. Hemen kalp çizmem lazım. Çekil lan gerizekalı. Lan oğlum çizemedim neyse. Bay bay arkadaşlar. Bye.